Herkese merhabalar. Hiperseksüalite dediğimiz aşırı cinsel istek nedir? Bireye sıkıntı oluşturacak veya sosyal ve tıbbi sorunlara yol açacak düzeyde tekrarlanan cinsel davranış, cinsel fantezi, cinsel etkinliklere girme dürtüsüdür. Aşırı cinsel istek sadece erkeklerde görülmez. Ancak aşırı cinsel istek hormon bozukluğundan kaynaklanmaz. Aşırı cinsel istekte mastürbasyon artar. Mastürbasyon, pornografi, sanal seks, telefonda seks gibi seçeneklere başvuru sıklığı artar. Bunama, Parkinson, epilepsi ya da beynin ön kısmını zedeleyen kafa travmaları gibi nedenlerle artmış cinsel istek veya davranış bozuklukları eşlik edebilir. Peki aşırı cinsel isteğin zararları neler olabilir? Sosyal, psikolojik, adli ya da fiziksel sorunlara yol açabilir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklarda riskte olmaya neden olur. İstenmeyen gebelikler, adli sorunlar, ilişkiyi veya evliliği sürdürememe, aile içinde çatışma veya şiddet, sosyal yaşamda ve iş yaşamında da zorluklarla sizi karşı karşıya bırakabilir. Aşırı cinsel istek ruh sağlığınızı bozabilir.